Yapacağınız ziyarette hakikaten bizim ülke tarihimizde çok önemli bir yere sahip olan bir yere ziyarette bulunuyorsunuz. Ben bir kez daha yolculuğunuzun hayırlı olmasını diliyorum.
200'e yakın öğrenci adayı ve ada içerisindeki müzeyi gezerek tarihi yerinde öğrendi.
Adnan Menderes'le ilgili bilgim vardı ama bu kadar detaylı ve kapsamlı bilgim yoktu. Buraya gelmek o açıdan güzel oldu diyebilirim yani. Bizlere bu geziyi, bu tarihsel geziyi düzenlediği için, bu imkanı verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Onu da ekleyeyim.
Belediye başkanımıza, belediyemize teşekkür ediyoruz bu tarz imkanları bize sağladığı için.